Merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Granny dört K Z'de devam ediyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz ki dün e, ka- kapı artı ambulans kaçışı yapmıştık. Bugün de tren artı ambulans kaçışı yapacağız. Bir saat ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bu arada arkadaşlar e, yalan ol, yalan söylemeyeceğim kimseye şimdi. Bu ikinci deneme olmuş. Şimdi nasıl birinci devrede kaybettim söyleyeyim. Vay bak, tam bitirmiştim arkadaşlar. Tam bütün eşyalar güzel falan çıkmıştı. Tamam mı? Tek e, tekerleği falan koymuştum. Tek e, anahtarı sökecektim. Ama dede işte yakaladı. Dede masa altından vurdu beni bir de. Bu arada size bir şey daha göstermeyi unuttum. Bakın bu bilgisayarda easter egg var. dört Rebellion'un işte. Adam silahla sıkıyor yani bu. Ama işte o kadar saçmaydı ki cidden sinirim bozuldu. Söyleyeyim, yemin ederim ki öyle. Dede beni bildiğiniz masa altından vurdu. Silahla uzaktan sıktı. Üst kata geldi bayağı zaten. Benim yerimde başkası olsa çıldırmıştı cidden. Çok canım sıkılıyor ya. Abi bu da tamam. Kod bu da değil şimdilik. Şu an sonra şimdi çalışsa bu var en güçlü şey. Gördük. Dede gülme kombosu yapıyor bize.
I see you.
Çok iyi nişancı bu arada. Yalan olmasın bu yani. Dede cidden her e, YouTube'una baş belasını zaten şey oluyor arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar askerliği beş on defa kez yapmış yani, ondan belli, ondan anlıyorum yani. Şu an baştan başlamak da hiç can sıkıyor bu arada, biliyorsunuz mu? O kadar gelmişim.
Öldün mü?
Tren kaçış falan yapacağım.
Rebellion'dan daha iyi diyemem ama Rebellion gibi iyi ama. Oo güzel.
Ne çıktı?
Treasure Dart çıktı işte.
İnşallah masraf çıksın. Vermesin ama.
Daha işte şurada bir tane mermi vardı. Onunla vuracağım. Şurada Granny'i vuralım bir. Granny gitti. Nosferatu falan şu anlık buraya giremez. Ben o kapıyı açmadım sürece. Al sana aha. Çocuğu da vurak. Gelmişken. yirmi yedi sekiz yüz doksan üç gel bak çocuğum. yirmi yedi sekiz yüz doksan üç unutuyorum da bazen, kusura bakmayın. yirmi yedi sekiz yüz doksan üç yirmi yedi sekiz yüz doksan üç hemen açacağım. Tamam güzel. Hemen gel. yirmi yedi sekiz yüz doksan üç. Remote kontrol burada çıktı. Oy bayağı şey burada çıktı, eşya güzel. Safe'ye girelim gelmişken. Tamam, bu çocuktan da falan da kurtulduk. Blue key güzel. Bir de alırsak tam güzel olacak. Tam aldık. Güzel gidiyor muyuz? Kötü ilerleme değil arkadaşlar yani bana göre. Burası boş çıktı. Arkadaşlar Allah ne verdiyse bu eşyanın hepsini buraya yüklüyorsun. Bu şaka değil mi? <laughs> Adam spamlandığı yere bakın. Çok iyi. Tam bir tur daha bulalım size. Anlaştık. Tam uzaktan vurabiliyormuşum. Bazı Granny oyunlarında bilirsiniz ki illa bir karakterin size onu vurabilmeniz için dibine girmeniz falan lazım ya. Dur bir ilk baş şu keskiyi şöyle yapayım.
Kapı kaçışı tek uğraştırmasın yeter yani o kadar. Şu crowbar şöyle önüne bırakayım iyice. Abi bu arada müzikler de iyi. Onu da söylemek istedim. Keskiyi de aldım. Ana, biz deden anahtar almayı unuttuk. Bir saniye. Cidden deden anahtar almayı unuttuk arkadaşlar. Gözüm bir anda kaydı. Şimdi bu da mermi çıkıyor mu? Abi çocuğun yemeği de var burada, baksanıza. Bu da şırınga var. Bu da mermi çıkıyor mu? Tamam, mecburen iki mermiyi feda edeceğiz o zaman. Bu dede anahtarı şurada mı düştü? Yok, şaka gibi almayı unutmuşuz. Tam yukarıda bu arada şu anda. Ses ayak adımlar çok hızlı gidiyor, baksanıza. Vay, bir anda böyle bak fa bak fa falan kafana basamayacağım diye korktum biliyorsunuz mu? Şu an böyle koydum, tamam. Slendrina'nın da sağ çok güzel olacak. Master key'imi at. Remote al. Dede anahtarı aldık. Ee, ne kaldı? Şurada aç, e, şurada açınca eşya çıkacak. O olacak. Bu da gene eşya yok. Keski de bu da çıktı zaten. Hayır değil, keski ne lan? Headbull.
Oyu öttüm. Speedrun'cı bir giriş oldu diyebilirim bak. O kontrol panel bu da çıktı, güzel. Good good. Severiz. Şimdi Granny'de de yukarıda olsa gerek. Oh no, oh no, mermi yok. Abi şu Slender'ın öyle bir saniyede çıkıyor ki. İnanılmaz ya.
You cannot hide.
Tamam, tüm eşya da bu da zaten. Tamam, tren kaçışı bitti bu şekilde. Butona da bastık. Tren bir dakika içinde geliyormuş. Bu örnek kısa geliyordu ama. Neyse aşağı bekleyeceğiz artık. En azından çalıştırdık. Bir ile geliyor mu ona bakak. Hadi on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir trenimiz de geldi. Bin. Evet, kısa bitti. Introyu da izleyelim. Bir günde mi ne kaçtık galiba? Ölmüş müydük biz? Ölmedik galiba veya öldük de. Sen de annesi falan varsa sen de annesi yukarıda.
Evet şimdi Slendrina var. Silahını getirmiş Nosferatu. Bu aşağı Nosferatu'nun silahı belli yani, baksanıza. Abi ama bu silah çok iyi biliyorsunuz mu yani şu, şu silah tüm Granny oyundan da aşağı olsa ciddi diyorum External Impossible'lar bizden korksun diyeceğim ama elimizde bir eşya taşıyoruz. Ama belki yani e, Granny dört Rebellion Extrem'ı e, belki Impossible bu silahla yapabiliriz, onu söyleyeyim. Ve asansör ateş ediyor. Asansör, asansör ne ya? İşte yanıyor tren, e, tren bir de rayda bozuyor. D iki. Ölmüşüz bir gün evet. O saat artık nasıl ateş ettiyse. Koskoca treni yaktı, tren bozuldu. Abi hadi neyse bozuldu da. Ses, ses geliyor silahın. Şimdi, şu, şimdi şu gazı takmaya, kesmeye gideyim. Tam da onu ya, şey yaptım. Aşağı bir de şey diyorum. Diyorum ki ben o kapıyı açmasam Granny'le dedeyle uğraşmayız aslında, biliyorsunuz mu? Size ciddi diyorum. Yani benim demek istediğim anlamayan için söyleyeyim. Zaten yukarıda Nosferatu'nun e, Sinan annesi fake atma yeri var yani. Neden fake atma yeri var ki ben bunun kapıyı açıp da Granny'le dedeyi de buraya getireyim ki? Bu abla da her zaman karşıma çıkıyor. Ya sen de annesi çocuğun ölmüş hala güzel fail. Hemen şu kat ışından. Işından diyoruz, asansöre gidiyoruz yalnız. Mermisi yok falan demeyin, şunu alacağım. Tam da zaten iki mermi var bakın. Birinci hedef gitti.
Tam şuradan geçerken vuracağım onu da. Vampir kardeş. Şu silah, abu, bak bu olay da açılmış, bunu yeni gördüm. Bir de aşağı ben bir şey denemek istiyorum. Bir saniye. Şimdi ben kapı aksam bu kurabı alabilir miyim? Alırsam çok güzel olacak. Alamazsam kötü olacak. Yes. Yes yes yes. Tamam, güzel. Bunu hiç aş yukarı getirtmeden yaptık bu işi de, güzel. İkinci gündeyiz abi, daha rahatsız bu arada biz ya, söyleyeyim. Deyip de ölmeyek de sonra. Tamam, onunla bir ses yapalım o da. Treasure dot falan filan da bu da. Tamam, şu saklanmaya Nosferatu buraya bir gelsin. Şöyle bir baksın. Ya şey, bu arada en fazla gene bir bayılttım. Zaten bir iki hak daha var yani. Kurobo en azından, en azından orada almamız iyi oldu. Bakın bu arada Madness bak, bu böyle taktikler den-, denenebilir bu arada. O kapıyı açmadan falan. Çünkü Granny aşağı dede cidden zorlar bizi. Dede zaten hep zorlar, zorluyor yani. O yüzden şey yani panik. Nosferatu bu sesi duydu mu? Duydu ama. Ayşe şimdi ben bu oyunun güncellemeleri çok bilmiyorum. Şimdi masa altına falan vurmadı gelmişti. Dede zaten beni masa altına vurdu silahla. Yani dipten vurmadı, uzaktan biriniz vurdu yani. Hiç yani risk falan almıyorum.
Ha gülüyorsun da Nosferatu Bey. Silah aldığımda senin kafana tak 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 sıkacağım o zaman. Ben sana aha diye güleceğim. Çok saçma oldu da neyse, siz boş verin. Mekana geldik. Abi bu da şurası çok karanlık. İnsan azıcık ışıklandığı ya. Şu silah sadece ışık yapıyor. I think taste something bir şey falan filan. O kapıyı aç açmadığınız sürece Granny de gelmiyor. Yani o kapıyı dışarı açabiliyoruz. Granny de içinden geçemiyor yani. Silahımızı aldık. Nosferatu bir dakika, bir dakikalığına işi varmış gitti. Sen de annesi gitti, tamamdır bu kadar. Daha parçalayalım. Security key'i alalım. Abi aşağıda abi bu da ben öyle diyorum da şimdi kapıyı kırıyorlarmış değil mi? F B I gibi, F B I gibi dalıyorlarmış sonra benim üstüme. Of. Kaos yaşan-, kaos yaşanırmış. Ambulans yeri bu da. Bu arkadaşlar bu silah mecbur parçalanacak oyunu ambulans sonunu istiyorsanız. Video kaç dakika? İyi bu da ge-, geçen, e, dünkü videoya göre güzel. Güzel speedrun. Bu arada kötü değil, cidden bayağı güzel. Yani ben, e, böyle buraya gelebileceğimizi bilmiyordum. İkinci günde kaçtık bir de yani. Dur lan, kapıdan belki gelmeye çalışıyordu, bakacağım. Granny'ciğim. Dedeciğim. Bak Granny nasıl da gördü. Hadi bay bay Granny. Kendine iyi bak ya. Tam teker falan takıldı değil mi? Kapı da açık. Kapıyı kırdık be. Duvar aslında kırdık. yirmi bir, yirmi dört, yirmi bir saniye, yirmi bir dakikada bitti. Evet, tüm aile burada. Çocuğu öldürmesek acaba bu da animasyon çıkacak mıydı cidden? Evet, bunların hastanesinden de bu şekilde kaçtık. The end işte.
Yani arkadaşlar bu şekilde böyleydi. Yani bu videonun esprisi olacak. Granny'nin Granny, hastan Granny hastanesindeki tüm ağaçları çaldım diyeceğim. Yani böyle bir video yapmayı düşünüyorum. Aslında treni çalmadık. Treni yani tren kendisi geldi bizi götürdü aslında yani. Ama Granny tüm ağaçlarıyla karşım diyeyim yani. İki ağacıyla karşım diyeyim yani. İki otomobil falan diyeyim yani. Neyse. Diğer video aşağı hard mod deneyeceğim. Ondan sonra e, Extreme Madness olursa deneyeceğiz. Video kadar da umarım beğenmişsinizdir. Videomuz sona erdik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.